K- kıyamadım işte. Yapamadım. Daha.
Mesut! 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 Mesut!
Birisi yardım etsin! Mesut!
Mesut! Lan ne yaptın oğlum sen? Yardım edin!
Yetiştik mi? Kurtardık mı bebeğim?
Kurtardık. Sen kurtardın Mesut, sen yetiştirdin. Sen yetiştirdin beni. Sen kurtardın.
Sen yaşayacaksın lan. Gaddar yaşayacak. Ben de boş kaçık değilim ama. Tankçıydım askerde. Söylemiş miydim?
Yardım edin!
Çocuğun adını Mesut koyacağım. Söz verdim.
Mesut. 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 Mesut! Mesut! Mesut aç gözünü Mesut. Mesut aç gözünü Mesut. Mesut. Kimse yok mu? Yardım edin! Mesut! Mesut! Dayan Mesut dayan. Kurtulacaksın kardeşim. Hiçbir şey olmayacak. Oğlum tankçısın lan sen, sana bir şey olmaz. Bak sen de beni bırakıp gitme kardeşim. Sen de beni yalnız bırakma Mesut. Bir şey olmayacak.
Lütfen siz burada bekleyin.
Ne olur kurtarın onu. Hadi Mesut, hadi.
Daha bir haber var mı? Yaşıyor mu?
Bilmiyorum. Sen niye gitmedin Aydan, sana evine git dedim.
Mesut'u çok merak ediyorum.
Aydan, bak burası riskli. Hadi eve gidin.
Ben de diyorum ama dinlemiyor ki beni. Kızım hadi gidelim ne olur, korkuyorum ben.
Anne.
Daha. Nerede Mesut?
İçeride.
Çok mu kötü?
Kötü oğlum ya, kötü. Kimse de çıkıp bir şey demiyor lan.
Tamam lan. Atlatır oğlumu. Boş kaset değil lan o, atlatır.
İnşallah.
Atlatır. Atlatır o. Atlatır.
Ya ben niye tek gelmedim ki? Ben niye izin verdim ona ya? Niye izin verdim ben ona?
Dağhan. Bir gelsene. Gel oğlum bir. Bir şey diyeceğim. Senin peşindeki tetikçiler yapmadı mı oğlum bunu?
Evet.
O zaman sen niye buradasın oğlum hala?
Ne demek niye buradasın oğlum?
Gitsene oğlum buradan, uzaklaş. Lan Aydan burada, onu da tehlikeye atıyorsun. Aynı şey onun başına da gelebilir.
Ya Gürkan, Mesut'u bırakıp nasıl gideyim lan?
Oğlum ben buradayım. Hallederim ben. Zaten hastane polisi haber vermiştir. Birazdan buraya damlarlar. Hadi çık git buradan. Uzaklaş. Küfrettirme kendine. Hadi. Hadi.
Ben gidiyorum şimdi. Arayacağım seni.
Arama. Ya lütfen arama, senin etrafındaki herkes ölüyor, arama.
Anne susar mısın?
Bu kız senin çocuğunu taşıyor artık, uzak dur bizden.
Tamam tamam tamam.
Uzak dur, anladın mı?
Daha.
Arama, git.
Anne tamam.
Hadi hadi Allah aşkına hadi git şuradan. Hadi haber ver bana. Tamam mı? Nedir durum?
Maalesef. Arkadaşınız çok güçlüymüş. Çok direndi ama olmadı. Kurtaramadık.
Ulan tankçı Mesut. Almadın değil mi ilacını? Hı? Neden? Neden oğlum? Neden öldün? Sen boş kaset değilsin. Aksiyon adamısın sen.
Komiserim. Komiserim.
Bu mu?
O.
Bunlar üzerinden çıktı. Size teslim edeyim.
Ulan ben senin şansını.